Zihnin esareti bakidir. Bu asla değişmez. Yani bazı konularda çoğu zaman düşünür sizsiniz. Tek düşünen, tek yaşayan. İnsanlar ne kadar yanınızda olduğunu, ne kadar sizinle beraber olduğunu söylerse o kadar yalnızsınızdır. Yani tamamen bir yalanın içerisindesinizdir. Hayatın gerçek anlamı da belki budur. Bilmiyorum. Ne olur, nasıl izlenir, nasıl dinlenir, nasıl incelenir hiçbir fikrim yok. Ama hayatın temel anlamı bir yalana hapsolduğumuzdur. Evet, <clears throat> bugünkü yayınımızın konusu, hiç kimseye yaptığım hiçlik yayınının konusu yalnızlık. Aslında bu konuyu seçmemin temel sebebi şuydu. Bugün aslında yalnızlığın en az akla gelebilecek gün olması. Yani ülkemizde şu an bir bayram havası var. Ve insanlar hiç konuşmadığı insanlarla dahi bir iletişim kurma çabasına giriyor ve saçma salak samimiyetsiz bir şekilde konuşmalar devam ediyor. Merhabalar, ben seni daha önce hiç aramamıştım ama bayramın mübarek olsun, mübarek. Mübarek olsun, bayramın kutlu olsun, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim falan filan. Yalan. Tamamen yalan. Yani hayatta aslında e, insanların göz bebeklerinde oluşmayan o samimi gibi görünen gülümseme var ya. İşte biliyoruz ama söyleyemiyoruz, anlatamıyoruz. İğrenç bir şey. En çok, en çok bugünlerde insan yalnız olduğunu hissedebilir. Bunu hiç edebi bir şekilde, felsefi bir şekilde ya da ne bileyim diğer türlü şekillerde anlatmak istemiyorum. Bunu anlatmanın da pek bir manası yok doğrusu. Ama e, görünen o ki insanlar bu yalanla yaşamaya alışmışlar. Bu samimiyetsizlik ve iğrençlik, iğrençlikle beraber, bu samimi olmayan gülümsemelerle beraber yaşamak insanlara çok zor gelmiyor. Bilakis bununla yaşamayı seviyorlar.
Çalıştığım süre boyunca, yani edebiyat dışında, sağlık alanında çalıştığım süre boyunca şunu fark ettim. En samimi insan duygular, en samimi insani duygular bulunduğum mecrada gerçekleşiyor. Öfke, en dehşet vericisi, en aptalca olanı hastanelerde ortaya çıkıyor. Ya da üzüntü, en dolusu, en aman Allah'ım olanı hastanelerde ortaya çıkıyor veya otogarlarda veya oh. Düşünüyorum, bu tarz olayları düşünüyorum. Yani neden var o zaman bu bayramlar, neden var? Neden bu saçma sapan olayların içerisindeyiz? Samimi olmamak için kendimize neden bir gün biçmişiz? Neden bir günümüz var? Herkes birbiriyle beraber ama kimse birbirini sevmiyor. Hatta kimsenin sevmeye dair bir fikri yok. Sevmek, sevgili, sevgi, arzu etmek, sarılmak, gerçekten hissede hissede koklamak. Bu duygulardan, bu hislerden tamamen yana yakıla, tamamen ayrı ve gayrı bir şekilde yaşıyoruz. Çok, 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 çok anlam veremiyorum artık bazı olan şeylere. Yani biliyorum bazı şeyler var, bazı şeyler yaşanması gerekiyor. Bazı şeylerin bir formalitasyonu vardır, evet. Hani bunun farkındayım. Ama bazı özel anlar da vardır, bazı özel zamanlar da vardır. Bu zamanları iyice iliğini sömürmemiz gerekiyor. Bu zamanların gerçekten tadını çıkarmamız gerekiyor. Ama bakıyorum, hayata bakıyorum, insanlara bakıyorum. Çok ciddi bir şekilde yaşıyorlar ve yaşadıkları zaman içerisinde yalnız olduklarının dahi farkında değiller. Etraflarında insanlar var. Etraflarında onlarla konuşan, onları dinleyen, onlarla ilgili yorumlar yapan insanlar var. Ama bu insanların hiçbiri gerçekten onlar hakkında düşündüğü şeyleri tam manasıyla söylemiyor. Söyleyemiyor. Çünkü samimi değiller. Yani ben burada Yıldız, Yıldız Tilbevari bir şey söylemiyorum. Yani kalabalığın içinde yalnızım, yalnızlığın içinde kalabalığım falan filan. Bu muhabbet değil. Bu farklı bir şey. Bu bir öfke patlaması, bu bir buhran, bu bir isyan.
Bunun daha farklı bir açıklaması olması lazım. Yani felsefenin, psikolojinin, edebiyatın, tıbbın ya da diğer hangi bilimler varsa bunların içerisinde ciddi manada kendimizi açıklayabilecek, psikolojik olaylarımızı, sosyolojik olaylarımızı açıklayabilecek bir şeylerin olması gerekiyor, şart. Başka türlüsünü açıklamaya gücümüz yok. Anlamı da yok. Her şey ciddi manada bir boşluk kazanıyor. Her şey ciddi manada bir boşluğun içerisinde. Beynimizin buhranı bu. Zihnimizin buhranı. Bu buhran büyük bir savaş. Büyük bir yıkım. Fark etmiyoruz. Hastaneden taburcu olmak istemeyen bir hastamın buhranı bu. Çünkü yalnız ve bunun farkında. Eve gitmek istemiyor. Giderse yalnız kalacağından, yalnız öleceğinden korkuyor. Yıllardan beri kendimize itiraf etmek istemediğimiz şey belki budur. Mal varlıklarımız vardır, iş yerinde yüksek kariyerlerimiz vardır, mükemmel hayallerimiz vardır, mükemmel çocukluklarımız vardır, mükemmel yetişkinliklerimiz, müke-, mükemmel aile yapımız vardır. Hiçbiri önemli değil. Hiçbirinin zerre önemi yok. Tam şu anda aslında etrafımızdaki insanların aslında gerçekten hayatımızda olup olmadıklarını sorguladığımız anda yaşıyoruz. Bir bayram günü insanlara kalkıp yalnızlık üzerine bir sohbet yapacağım, bir konuşma yapacağım demagojisi yapmaktansa yapmanın ne kadar bir mantığı var? Zaten bu ayrı bir soru işareti. Bizim aslında gerçekten ihtiyacımız olan şey bir insan mı? İşte asıl soru işareti buradan doğuyor. Asıl olay buradan doğuyor. Yani etrafımızdaki insanların tamamen etrafımızda olması, bizi dinlemesi, bizimle ilgili yorumlar yapmasına ne kadar ihtiyacımız var? Ne kadar bizi biz yapan şey bu? Arkaya hangi şarkıyı koyarsanız koyun, hangi müziği yerleştirirseniz yerleştirin, hangi arka plan resmi buna uygun diye düşünürseniz düşünün. Yalnızlık aslında bizim benliğimizin bir sorumluluğu, sorunu değil, sorumluluğu. Ve bununla yaşamayı öğrendiğimiz zaman büyüyen bir birey oluyoruz. Büyüyoruz. Çoğu aforizmatik sözleri yazan edebiyatçılar, felsefeciler şöyle derler: Yaz, yalnızlığı seven insan, e, kendini sever, kendini seven insan yalnızlığı sever, kendiyle barışık olması lazım, ve demagojisi falan filan.
Bu ritüellerin arasında, bu saçma aforizmalarla yaşayan insanların arasında yaşayıp kendi öz benimizle ilgili saçmalıkların arasında kendimizle ilgilenmeyi bıraktık artık. Ve artık konu şuna evriliyor. Çevremizdeki şu konu evriliyor kısmını bir virgülleyip başka bir e, mankeni yaratıp ondan sonra iki konuyu birleştireceğim. Çevremizde yeni bir şey yaptığımız zaman, yeni bir eyleme geçtiğimiz zaman etrafımızdaki insanlar saçma sapan bir şekilde bizi eleştirmeye başlarlar. Ve bu eleştiriler o kadar iğrenç bir hal alır ki, bu eleştiriler o kadar yersiz bir hal alır ki, e, sizin yaptığınız şeyi yapamayacak insanlardan bahsediyorum. Ve bu insanlar aslında bir yerden sonra hayatınızla ilgili ileri geri bir şekilde yorumlar yapmaya başlarlar. Ve yaptığınız şeyle ilgili herhangi bir fikirleri yoktur. İnsan hayatında herhangi bir şekilde kendiyle iletişim kurmaya kuramazsa bu sefer karşıdaki insanlarla iletişim kurmaya başlarlar ve idrak edemedikleri zaman o insanların düşüncelerini, hayat kapılarını, hayat kalıplarını ve hayata bakışlarını eleştirmeye başlarlar. Bu eleştiri yıkıcı, bu eleştiri zorba bir eleştiri de olabilir. Yani kendiyle konuşamayan insan başkalarıyla başkaları hakkında ezici bir şekilde konuşmaya başlar. İşte meselenin özü, meselenin yıkıcı tarafı budur. <clears throat> Daha net bir şekilde tabir etmek gerekirse, kendi yalnızlığıyla başa çıkamayan insanlar başkalarının yalnızlıklarını eleştirmeye çalışırlar. Bu da zihinlerin buhranıdır. Zihinlerin savaşıdır. Ve bu savaş böyle topla, tüfekle, taşla, sapanla ya da ne bileyim başka bir şeyle olacak diye bir şey <clears throat> olacak diye bir şey değil. Tamamen farklı, tamamen üst düzey bir savaş. Tamamen büyük bir patlama. Ve bu patlama öyle bir hal alıyor ki bazı insanların hayata bakışını, düşüncesini ve ona benzer birçok şeyi berbat hale getiriyor. Aslında yalnızlık ve melankoli hiç birbirine benzemeyen ama <clears throat> birbirinden de asla kopamayan iki ayrı bir duygu, iki ayrı duyguya dönüşüyor.
Evet, bu yayını açmamın asıl sebebi yakın zamanda yaşadığım ve saçma sapan bir şekilde kendi hayatını, kendi, e, kendi özel hayatına, öz hayatına dönmek istemeyen bir adamın hikayesi. Bir adamın vesilesi diyeyim, hikaye demeyeyim de. Ve bu e, adam aslında kendi özbenliğiyle karşılaşmaktan o denli korkuyor ki bu korkuyu <clears throat> e, hangi açılardan, hangi şeylerden ifade etmek gerektiğine benim Türkçem ya da dil bilgim ya da hayal dünyam yeterli değil. Ama kurduğum empati doğrultusunda, onunla kurduğum iletişim doğrultusunda şunu düşünüyorum. <clears throat> Bu adamın kendiyle muhasebe etmeye, muhasebe kurmaya, kendiyle oturup konuşmaya hiç cesareti yok. Bu benim gördüğüm canlı, kanlı bir örnek. Bizim hayatımızda, sosyal hayatımızda karşımıza geçen ve bizimle beraber bir şeyler konuşmak konusunda, bir şeyler yapma konusunda herhangi bir şekilde hiçbir şey yapamayan, çaresiz kalan o insan ve insan topluluğu her gün karşılaştığımız insanlar arasında, her gün karşılaştığımız kişiler arasında, her gün kendilerine merhaba, günaydın, nasılsınız gibisinden ezbere cümleler kullanarak yanlarından geçip gidiyoruz. Kimisinden bir paket sigara alıyoruz, kimisinden, kimisiyle tokalaşıyoruz, kimisiyle otobüste yan yana oturuyoruz. Ama gerçekten <clears throat> bir insana gerçekten nasılsın sorusu sormaya ne kimsenin cesareti ne de o cevabı almaya gücü var. Aslında bireysel olarak tam manasıyla bireysel olarak tam manasıyla bir boşluk hali hissediyoruz. Bir boşluk hali yaşıyoruz. Evet, yorumlara geleyim. Sanat nedir? Sanatla ilgili bir şey konuşmuyoruz ki şimdi. Yorumlarınızı okuyorum. Göz ucuyla okuyorum ama konuştuğum konuyla bağdaşık değil. Benzer yorum yapabilirsiniz.
Yorum kısmını görüyorum. Yani yorum yaparsanız eğer konuyla alakalı yorum yapın ki ona göre bir şey yapalım. Ee, karşılıklı bir konuşma yapalım. Evet. <clears throat> Devam ediyorum. Sigara yakmak için bir ara vermiştim ama. Bizim kendi içimizde yarattığımız bazı karakterler var. Bazı kişilikler var. Bu kişilikler e, kimi zaman iyi bir arkadaş olmayı, kimi zaman iyi bir çalışan olmayı, kimi zaman iyi bir öğrenci olmayı, kimi zamansa iyi bir insan olmayı gerektiriyor. Bu kişilikleri reddedemiyoruz. Bu kişilikler üzerine bir e, atıfta da bulunamıyoruz. Onların yokluğunu da varlığını da savunamıyoruz veya reddedemiyoruz. Hayatımızdaki insanlarda bu kişilikleri görmeye çalışıyoruz sürekli. Çok iyi arkadaşlarımız vardır. Bu arkadaşlarımız e, kimi zaman iş, iş hayatında başarılıdırlar. Kimi zaman çok eğlencelidirler. Kimi zaman çok melankoliktirler. Kimi zaman çok saçma sapan atar, atarları ve giderleri vardır. Ama hepsinin de kendine özgü belli karakterleri, belli kişilikleri vardır. Bu kişiliklerin kendi içer-, içimizde yarattığımız kişiliklere benzerlik oluşturduğunu düşünüyorum. Ve kendi içimizde konuşmaya cesaret edemediğimiz kişiliklerle dışarıda iletişim kurmaya çalışıyoruz. Ve bu iletişim kimi zaman, e, sabırlı, kimi zaman sabırsız, kimi zaman anlayışlı, kimi zaman anlayışsız, kimi zaman saçma veya kimi zaman çok mantıklı şekilde ilerleyebiliyor. Bu ilerlemenin aslında, e, kendi içimizde oluşan muhasebeyi, kendi içimizde oluşan o buhranı, buhran kelimesini çok kullanıyorum çünkü bu bir savaş artık. Bu bir, e, karanlık dönem. Yalnızlık konusunu düşündüğünüz zaman, yalnızlık konusunu, e, insanlara anlatmaya çalıştığınız zaman insanlar bunu kabul etmiyor. Edemezler. Çünkü hiç kimse kendisinin yalnız olduğunu kabul edecek cesarette değildir. Her zaman etrafında annesi, babası, kardeşleri, arkadaşları, eşi, dostu, patronu, ıvırı ve zıvırı vardır. Olmak zorunda, diğer türlü hayatını idame ettiremez. İnsanlar kendi içerisindeki o savaşı vermeye cesaret etmeye kalktıkları anda aslında büyük bir savaşın içerisine düşerler. Ve bu savaş, e, kesinlikle büyük zayiatlar verecekleri bir savaş, savaştır. Hayatlarından zamanlarını çalacak bir savaştır. Sanki boş zamanlarında atom parçalayacak kişilerdir de, kişilerdir de, e, bu zamanı kaybetme konusunda bir, e, şey yaşarlar. Düşünce, düşünme evresi yaşarlar. <clears throat> Zamanını kendilerine arayarak, kendilerini düşünerek geçirmek istemezler. Ama halbuki hayatlarına başlarken yapmaları gereken ilk iş odur. Yani bir yemek yaparken, Yemeği doğru sırasıyla yapmak çok önemlidir. Yani, e, yemeği fır-, şeyi, tepsiyi fırına vermeden, verdikten sonra üzerine yemeği koymanın pek bir anlamı yok. Bizim de hayata başlarken bazı şeyleri düşünüp taşınıp bazı şeyleri keşfedip o hayatın, e, niceliklerini irdelememiz aslında, e, çok daha önemlidir. Ah, yoruldum. Konunun başına geliyorum. Yaşıyoruz. Yaşadığımızın farkında değiliz. Her gün belli rutinleri yapmaktan kendimizi alıkoyamıyoruz. Sabah uyan, elini yüzünü yıka ya da güzel bir duş al. İşe git, işte stresli ve saçma sapan bir gün geçir. Gününü heba et, akşam eve gel. Heba ettiğin günün moral bozukluğunu atmaya çalış. Saçma sapan bir kitap oku, saçma sapan bir film izle, saçma sapan bir şekilde televizyon izle ve saçma sapan yatağına gir, saçma sapan uykunu uyu. Çünkü muhtemelen yatağa saat gecenin biri veya ikisi civarında gireceksin ve sabah üç veya dört gibi tekrar uyanıp işine gitmek zorunda kalacaksın. Bu rutin, rutin içerisinde kendimizi aslında düşünmekten alıkoyan bir sürü etkenle karşılaşıyoruz. Bunun en başında zihnimizin tamamen dolu olmasını, olmasına sebep olacak iş hayatımız var. Ve tam manasıyla bizim kendi düşüncelerimizi ortaya koymamıza engel olan o yoğunluk, iğrenç yoğunluk. Peki hayatımız bu kadar ucuz bir şekilde bitmeye değer bir hayat mı? Yani daha, e, kendini keşfetmemiş insanlar başkalarını keşfetmeye çalışıyor. Başkalarını keşfetmeye çalışırken zaten onlarca hata yapmış insanlar belli ilişkiler kuruyor ve bu belli ilişkilerin sonucundan yeni insanlar üretiyor. Yalnızlık soru-, sorunsalını, yani kişinin öz benliğiyle olan konuşmasını, konuşmasının ertelenmesini bir toplumun harabiyeti anlamına gelebileceğini hiç düşündünüz mü? Şöyle düşünün. <clears throat> Daha kendini tanımayan bireyler, tekrar başa alıyorum, bir başkasını tanımaya çalışıyor. Yani daha tanımak kelimesinin tanımı yapılmamış kendi zihinlerinde. Ve bir başkasını tanımak konusunda oldukça cüretkar davranabiliyorlar. Sırf belli özellikleri gözlerine hoş geldiği için daha güzel, daha seksi, daha yakışıklı, daha karizmatik, daha alfa bir insan olduğunu düşünerek onu tanıma konusunda daha bir cüretkar davranabiliyorlar. Dışarıdan gördükleri kadar.
Daha sonrasında henüz tanıma kelimesinin tanımasını tanımlama kelimesinin tanımını yapmamış insanlar bu hayatlarına aldıkları alfa insanlarla bir ilişki içerisine girmeye başlıyorlar ve bu ilişki o kadar yıkıcı, o kadar altı boş bir hale geliyor ki bu altı boş ilişkilerin içerisinde yeni insanlar türetiyorlar. Yepyeni insanlar. Ve bu insanlar aslında bir sonraki insan neslinin devamı. Yani kraliçe arılar, kraliçe arı olduğunun farkında değilken işçi arılar türetiyor ve bu işçi arılar işçi arı olduklarının da farkında değil. Kişinin kendini tanıması, kendini bilmesi, kendi içerisinde yarattığı o karakterlerin farkına varması demek aslında bir toplumun inşasında en büyük etken olabilir mi? Bana öyle geliyor. Kendiyle zaman geçirmek, kendi sessizliğini dinlemek yahut kendi sesini dinlemek. Bu çok farklı bir dünyaya yolculuk olabilir. Karşılaşacağımız şeyle mi, şeyden mi korkuyoruz acaba? Yani bir insan gerçekten kendine sahtekar olduğunu itiraf edebilir mi? Yoksa herkes kendi gözünde mükemmel bir insan mıdır? Yahut saçmalayan bir insan saçmaladığını dile getirebilir mi? Böyle bir cesareti var mıdır? Aptal olduğunu. Bir insanın kendine aptal olduğunu itiraf etmesi en büyük cesarettir bence. Ben bunu yapamıyorum demesi en büyük cesarettir. Ama biz toplum içerisinde sürekli en yapabilen insanları en üste getiriyoruz. Ve en yapabilen, en yapabildiğini savunan insanlar en üste geldiklerinde hiçbir şey yapamayıp ortada aslında e, bir boşluk, bir boşluk bıraktığında biz hata yaptığımızı fark ediyoruz. Yani bir nevi pohpohlanmayla çalışan bir sistemin ürünüyüz. Daha kendimizi tanımlamadan başkalarını tanımlamaya çalışırken yaptığımız hatalardan en büyük olanı bir başkasını tanımlarken işte onu yüceltmek. Yani gördüğümüz şekilde, dışarıdan göründüğü şekilde onu yüceltmeye çalışmak. Belki, belki sorunumuz budur.
Kendimize biraz zaman verelim. Biraz kendimizi dinlemeye çalışalım. Böyle bir şeyler e, tık diye olacak diye bir şey yok. Bazı şeyler olması için, bazı şeylerin olması için biraz zaman gereklidir. Biraz zaman şart. Ve zaman, inanın bana, her neye, şu an her neye veriyorsanız zamanınızı sizden daha kıymetli değildir. Yani bir Amazon şirketi kurmuşsanız ve oradan çok yüksek meblağlar kazanıyorsanız, kendinizi tanım, tanımlamadıktan sonra, kendinizi anlamlandıramadıktan sonra tamamen bir aptallık havasına bürünecektir. Bir boşluk havasına bürünecektir. Marilyn Monroe neden intihar etti? Neden böyle bir girişimde bulundu? Çevresindeki insanlar onun bir şizofreni hastası olduğunu söylerdi. Ama kendisi kendisini tanımlarken etrafındaki insanların neden onun hala etrafında olduğunu anlamlandıramadığından şikayet ederdi. Çok güzel olduğu için, çok seksi olduğu için, çok başarılı bir oyuncu olduğu için vesaire vesaire çok fazla sebep var. Peki Marilyn Monroe neden intihar etti? Yani etrafındaki insanlara neden güvenmedi? Hala kendisini arama, kendisini tanımlama imkanı bulmamışken bu kadar onunla ilgili olan insanla mücadele etmeye çalışması bence insanı bu durum yorar. Bence insan bu durumda yılar. Ve sadece intihar değil, bununla beraber bir sürü çaresiz girişime de sebep olabilir. Cinayetler, şiddetler. Toplum farklı bir konu. To- toplum farklı bir durum. Ama bireysel tanımlamak, bireysel tanım, işte meselenin özü budur. Herkes kendine çok iyi baksın. Umarım sonraki yayınımda daha eğlenceli, daha böyle efektif bir konu ile karşınıza çıkarım. İyi akşamlar, iyi eğlenceler.